Unutma, Rojava gidiyoruz. Gazeteci arkadaşımız Demhat Tolhildan bizimle birlikte. Demhat merhaba, yayınımıza hoş geldin.
Merhaba Heval Cahit, iyi yayınlar.
Demhat arkadaş telefonla katılıyor. Şimdi tabii herkesin merak ettiği durum şu. Son durum nedir? Yani son şu anda Rojava Kürdistan'ında, Kobani'de, sahada son durum ne? Özellikle tabii merak edilen bir konu daha var. Bu HTŞ şefi Colan ile Sayın Mazlum Abdi arasında yapılan görüşmeden bir sonuç çıktı mı? Sendeki bilgiler nedir?
Önce görüşmeye ilişkin söyleyeyim, herhangi bir şey yansımadı. Ama pratik sahada anladığımız bir sonuç alınmamış. Yani anladığımız odur. Çünkü çeteler sabahtandır, yani günlerdir durmuyordu ama sabahtandır özellikle Rojava bölgesine dönük yönelik hazırlıklar yapıyorlar. Yer yer saldırılar gerçekleştiriyorlar. Yani Kobani'den Hasakê, Kamışlo hattına kadar yani çetelerin her yerde hareketliliği var. Zaten kendi yayınlarında da hem resmi kanallarında hem de özel savaş kanallarında Kürt bölgelerine gelip, Kürt şehirlerine gelip yani aynı Halep'te yaptıkları gibi pratikler yapacaklarını mesajını veriyorlar. Yani şunu söyleyeyim ben, yani günlerdir devam eden bir savaş durumu var Suriye'de, bir iç savaş durumu. Yani Halep'le başladı 6 Ocak'ta. Orada bir katliam yaşandı Şeyh Maksud ve Eşrefiye'de. Şimdi o katliamın devamını getirmek istiyorlar. O katliamı yine Rojava Kürdistan'ında devam ettirmek istiyorlar. Birçok yerde saldırıyorlar. Bugün Şeddade'de bulunan DAİŞ'lerin tutulduğu cezaevine saldırdılar. Ve oradaki DAİŞ'lerin hepsini çıkardılar. Yine Rakka'da DAİŞ'lerin tutulduğu bir cezaevi var ve oraya dönük şu anda kuşatmaya almışlar ve oradaki DAİŞ'leri de kurtarmak istiyorlar.
Peki,
İki olayda da ben şuna dikkat çekmek istiyorum. Uluslararası güçlerde herhangi bir şey gelişmedi. Yani burada koalisyonun kendi gücünün olmasına rağmen örneğin Şeddade cezaevinin yanında 200 metre ilerisinde koalisyonun merkez üssü var. Ama orada herhangi bir müdahale yapmadılar. Yani çeteler yoğun bir şekilde saldırarak oradaki şeyi aldılar yani. Kendi şeylerini kurtardılar yani. DAİŞ'lerini kurtardılar.
Peki Demhat, belki halkımızın şu anda gözü, kulağı, yüreği Rojava'da olan ve Rojava için seferber olan, seferber olmaya çalışan insanların merak ettiği bir konu şu. Sadece onlar mı saldırıyor, bu çeteler mi saldırıyor? SDG'nin, YPJ'nin bunlara karşı bir cevabı yok mu sahada? Askeri olarak.
Ha,
Evet.
İlk günden beri çok ciddi bir direniş de var. Yani öyle ellerini kollarını sallayarak da gelmiyorlar.
Yani Tişrin'den tutalım Derhafır'a, Rakka'ya kadar, yine Aynı İsa'dan Derezor hattına kadar yani onlarca, yüzlerce belki eylem yapıldı. Onların hem birçok saldırısına karşı anında cevap verildi. Yani çok yoğun bir savaş durumu var yani. Yani karşılıklı şu anda çok ciddi bir savaş durumu var. Yani çetelerin de kayıpları çok. Yani şu anki bulunan pozisyon itibariyle insan netleştiremiyor. Ama çok ciddi anlamda kayıpları var. Çünkü kendi kanallarında da birçok kayıplarını verdiler, öyle dağıtıyorlar. Videolar şeklinde. Yani YPJ, YPG, KSD güçlerinin yani direnişi noktasında bir sorun yok. Zaten mesele odur yani direniş olduğu için yani bu kadar vahşice saldırıyorlar. Burada bir direniş ruhu olduğu için bu kadar saldırıyorlar. Zaten kabul edilmeyen şey odur. Yani Rojava'ya açıkçası bir teslimiyet dayatılıyor. Yani dünkü açıklanan o işte kendince işte bir barış anlaşması, işte ateşkes anlaşmasında şöyle bir madde var. İşte KSD içerisindeki savaşçılar bireysel olarak işte Savunma Bakanlığı'nın bünyesine katılabilir.
Evet.
Yani buradaki o örgütlü iradeyi, özgür iradeyi kırmak istiyorlar. Yani şu anda Rojava'da tekrar aynı DAİŞ savaşı sürecinde yaşanan bir direniş gibi, yani insanlığın savaşı şu anda burada yürütülüyor. Yani hedef buradaki insanın özgür ruhunu hedeflemektir. Ama karşısında da çok ciddi anlamda bir direniş var yani. Bu direniş kendi kesinlikle boyun eğmeyecektir. Sonuna kadar da direnecektir. Yani çünkü burada hem halkıyla hem savaşçısıyla çok bariz bir şekilde o şey yapıyor yani kendisini gösteriyor. Başından beri o direniş var. Yani Halep'te Komutan Ziyad'ın direnişi onun bir şeyiydi yani bir işte Kobani direnişinden beri gelen geleneğin bir devamıydı. O direniş şu anda tüm Rojava halkında, tüm savaşçılarında çok derin bir şekilde hissediliyor. O direniş temelinde herkes de savaşmaya hazır yani bu konuda yani özellikle Rojava hattındaki yani halkı savaşçısı yani kendi şehirlerini korumak için günlerdir seferber olmuşlar. Yani şu anda
Peki bu Türk devletinin, HTŞ'nin psikolojik savaşı örneğin Rojava halkı üzerine bir etki yaratıyor mu? Çünkü bir amaçları da özellikle Kürt-Arap çatışması çıkartmak, şehirlerde kargaşa, panik yaratmak, işte sahte manipülatif haberlerle Suriye Demokratik Güçlerini suçlamak. Bu kirli propaganda halklar arasında halkta bir karşılığı var mı yoksa?
yok ya, şehirlerde yaşayan halklar kendileri görüyorlar zaten. Öyle çok ciddi bir karşılığı yok. Ama şöylesi bir etki ve durum yaratmaya çalışıyorlar. Yani halkları birbirine düşman ettirme, birbirine kırdırma, yani Arap ve Kürt çatışması yaratma. Yani ta başından beri aslında Türk devletinin yapmak istediği odur. Siz de iyi biliyorsunuz. Örneğin İsrail'e ilişkin, yani İsrail politikasına ilişkin hep şunu söylediler. İşte KSD, YPG İsrail'e güvenerek hareket ediyor. İsrail'le işte ittifak kurmuşlar, ortaklık kurmuşlar.
Halkın içerisinde özellikle Arap toplumu üzerinde bir İsrail hassasiyeti var. Bunun üzerinden yani aylar öncesinden başlayan bir propaganda. Bugün de aynı şekilde yine halkları birbirine kırdırma siyasetini yürütüyorlar yani. O özel savaş propagandaları bu temelde çalışıyor. Yani kimi kesimleri etkilemiyor değil yani bu konuda onu da belirtelim. Yani özellikle bu çete aileleri ya da işte dedim çetelerin birazcık böyle etkili olduğu yerlerde şeyleri etkiliyor yani çünkü yayınlarında da o açık bir şekilde söyleniyor. Yani hedef Kürtlerdir yani Kürt halkıdır. Açık açık söylüyor. Yani şunu söylüyorlar işte Kürtler bilmem İsrail'le işbirliği yapmış. Onlarla birlikte hareket ediyor. Oysa zaten en son Paris toplantısından da görüldü. Yani İsrail'le HTŞ bir ittifak şeyi oluşturdular.
Evet.
Ondan sonra zaten saldırılar başladı. Yani bir de şu, yani şunu da ifade edeyim. Yani buradaki bu işte halkları birbirine kırdırma hedefi şudur. Yani burada çok ciddi anlamda bir özgürlük ideolojisi var. İşte demokratik ulus felsefesine dayalı. Yani o yönlü ideolojik bir saldırıdır yani. Hedef o demokratik özerk demokratik ulus perspektifini ya da felsefesini hedeflemektir. Yani uluslararası güçler açıkçası yani şu ana kadar gelen pozisyon itibariyle yani özellikle Türk devleti başta olmak üzere yani buradaki halkları birbirine düşürmek istiyorlar.
Evet.
Halkları birbirine kırdırmak istiyorlar.
Evet. Çok teşekkürler Demhat Tolhildan, Rojava Kürdistan'dan katıldın. Çok sağ ol, teşekkürler. Kolay gelsin.